İstesop ve Denizbank işbirliği ile İstesop Akıllı Kart ortaya çıktı. İstanbul esnafının yüzünü güldüren kart alışverişte avantajlar ve indirimler sağlıyor. İstesop Başkanı Denizbank Genel Müdür Yardımcısı sizler için kartla ilgili bilgiler verecek.
İstesop Akıllı Kart on dokuz aydan beri yapılan bir uğraşının neticesinde büyük bir emekle hazırlandı. Bu e, projenin hazırlanmasında Denizbank'a teşekkür ediyorum.
Tamam.
İstanbul Esnaf ve Sanatkarları Odaları Birliği'ne bağlı iki yüz altmış iki bin sicilli aktif kayıtlı üye var. Bu İstesop Akıllı Kart, Denizbank'ta hazırlanan akıllı kart, bütün İstanbul'daki esnaf ve sanatkar hizmet edecek.
Ben tabii öncelikle başkanımıza ve tüm İstesop Yönetim Kurulu üyelerine ve tüm İstanbul'daki odalarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir fırsatı, böyle bir çalışmayı beraber yapma olanağını bize verdikleri için. Tabii aslında burada önemli olan İstanbul'daki iki yüz altmış iki bin tane esnafı tek bir ödeme sistemi, tek bir kart sistemi altında birleştirebilmek. Bu birleştirmeyi yapabilmek için de biz yaklaşık on dokuz aydan beri başkanımızın dediği gibi üzerinde bayağı bir yoğun çalıştık. Bu program sayesinde esnafımız bir, yaptığı alışverişlerinden ciddi anlamda puan kazanacak. İki, belli miktarda alışveriş yapma sözü verdiği takdirde odanın aidatı Denizbank tarafından ödenecek. Üçüncüsü yine e, İstesop'un esnafın hayatında önem arz eden tedarikçilerle yaptığı pazarlıklar ve anlaşmalar sonucunda normalde alamayacağı indirimleri, iskontoları, taksitleri esnafımız bu kartla, İstesop akıllı kartını kullanarak alabilecekler. Bununla beraber bu çalışmamız ilerledikçe yeni yeni hizmetlerle esnafımızı hem alışveriş tarafında daha avantajlı alışveriş yapmasını sağlarken aynı zamanda da özellikle internet dünyası, sanal alışveriş tarzındaki bir takım konuları da yakın bir gelecekte yenilikler olarak esnafımıza sunacağız. Tabii ki ben burada böyle vizyoner bir açılıma sahip olduğu için İstanbul Esnaf Odası'nı bize de bu konuda ciddi anlamda bir bilgi birikimini transfer edip ürünün hakikaten bize göre çok çok iyi bir şekilde şekillenmesini sağladığı için tekrar teşekkür ediyorum. Çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sürdüreceğiz.
Bu akıllı kart bedeli yok. Bir aidat bedeli yok. Akıllı kart kredi kartı değil. Eğer üyelerimiz isterse bunu Denizbank'ta gidecek, müracaat edecek. Akıllı kartı kredi kartı şekline dönüşebilecekler. Ama A T M'lerden, hiç bankaya müracaat etmeden krediye hak kazanan üyelerimiz var. Hemen orada A T M'lerden, bankadan, e, telefon bankacılığından, internet vasıtasıyla bu kredileri alıverme imkanı sahip. otuz altı ayda ödemek, geri ödemek şartıyla on beş bin liraya kadar alabilecekler ve bunları kullanabilecekler. Böylelikle üyelerimizin vergi borcu, S S K borcu, diğer borçlarını öderken gecikme faizine düşmeden bunları karşılamış olacak. Bir tek şey var, bütün odalarımız Denizbank'ın post cihazlarını kullanacaklar. Çünkü bunların orada takip edilecek.
Birincisi on beş bin liraya kadar olan limit, herhangi bir evrak, herhangi bir belge, herhangi bir bilanço, gelir tablosu olmadan verebiliyoruz. Sadece T C kimlik numarasına bakarak on beş bin liraya kadar limiti otomatik olarak tahsis edebiliyoruz. on beş bin liranın üzerinde bir takım evrak talebimiz olabilir. Birincisi bu. İkincisi de bu kartla ilgili bilgi almak ya da karta sahip olmak isteyen esnafımızın Denizbank'a gidecek, banka şubelerine gidecek vakti yoksa biz kendi ayaklarına kadar gidip bu hizmeti verebiliyoruz. dört yüz kırk dört sıfır sekiz yüz dört hattımızı, çağrı merkezimizi aradıkları takdirde hem kartımızla ilgili daha detaylı bilgiye sahip olabilirler, hem de kartımıza sahip olmak istedikleri takdirde kontak bilgilerini bıraktıklarında biz kendilerini arayıp gerekli çalışmaları hemen hızlı bir şekilde yapıp kartlarını kendilerine teslim etmiş olacağız.
Ben buradan bütün kazasız belasız, her bayram acı yaşıyoruz. Artık bu acıların, her yapılan acıların, şehitlerimizin, depremzedelerimizin bayramları kutluyorum. Acısız bir bayram yaşamayı diliyorum.
Ben de İstanbul esnafımızın, İstanbul halkımızın bayramını, bu bayramın birinci gününü kutluyorum. İnşallah bu projemiz tüm Türkiye'de, İstanbul Esnaf Odası'nın başlattığı bu proje tüm Türkiye'de hem esnafımıza hem de halkımıza çok faydalı, çok ciddi ekonomik değerler sağlayacak bir proje haline gelecek. Çok teşekkür ediyorum.